Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fakir oldum. Bu seferkisi halimize hatırımıza bakarak bir şey yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Şimdi biz fakiriz arkadaşlar ve para kazanmaya çalışacağız. Bir saniye abi, bir şey gördüm orada. Bir saniye, bir saniye. Buna tıklanılıyor mu? Arkadaşlar fakiriz ya, şimdi bilmiyoruz hiçbir şey de yani. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şurada bir şey buldum ben sanki ya. Bir daha bir bakayım. Evet arkadaşlar, orada bir tane pankart buldum. Evet arkadaşlar, pankartımızı alalım. Ve şu pankarta şunu yazalım. Lütfen yardım edin, para verir misiniz? Şöyle İngilizce yazmayalım. Şöyle gidelim. Şurada bir tane kadın vardı. Türkçe konuşuyordu ama sapıttı. <laughs> Şöyle şu kadına tutalım. Neden para verirsiniz? Bakalım kadın ne yapacak? Hatırladı, kadın bir çanta dolusu para veriyormuş. Boynu küçülttü. Bak şunu verir mi? Bakalım, buna doğru gidelim. Adam kaçıyor şu an, ona bir baktı küçük bir şey. Yok hocam. Adamın umurunda değilim ben. Ben şöyle yapayım. Veya gelmeyin yazmış. Bakın şuraya gelmeyin yazmış. Gidelim. Evet arkadaşlar, fakiriz. Birisinin evine gidiyoruz. Mersin diye bir adamın evine. Adamın evi kapalı. Adam gelmeyin demiş arkadaşlar. Biz de girelim. Ne de olsa fakiriz. En fazla dayak yeriz hocam. Şöyle yavaşça gidelim. Şöyle banyoda bir şey yok. Aa, muz var. Karnım da çok acıkmıştı ya. Alayım. Adam bir şey demez. Abi niye alamıyoruz? Sen misin?
Abi ben niye alamıyorum? Hocam ben bir şey alamıyorum. Neyse arkadaşlar, şuradan da bir tane elma aldık. Yiyelim. Hemen de bitti ya. Başka bir adam mı var evde acaba? Aa, adamın kasası burada. Abi maalesef yapmak zorundayım vallahi. Şey olmasa yapmazdım yani. Fakir olmasa. Arkadaşlar yani şu an çok pişmanım ama yapmak zorundaydım. Çok fakirim çünkü. Ne yapayım kardeşim? Şuraya arkadaşlar geldik. Bizim hiçbir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. Yani bir tane adamın arabasını bulsam alacağım da izin alıp. Benim olabilir mi diyeceğim. Ama adamlar vermez ki hocam. Keşke param olsa. Keşke şuradan bir yerden gizli bir yer açılsa da girsem de para olsa da. Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Vallahi burada bir yer varmış. Hemen gidelim. Bir saniye. Lambalara tıklanılıyor mu? Bana tıklanıyor. Bir saniye. Girdim arkadaşlar. Fakir şu anda. Bir saniye, fakir fakir para mı kazanacağız? Bir saniye hocam. Computer bilgisayar diyor. Hocam ben niye kariyerindeyim? Bir saniye. Para var mı? Para. Para yok mu para? Abi para yok ama bir saniye. Şurayı birazcık kurcalayabilir miyim ben? Çünkü bir şey varmış gibi geldi de bana. Bakayım şuradan. Oo, çok fazla paramız oldu. Arkadaşlar nasıl oldu bu ya? Arkadaşlar burada gizli bir yer varmış. Buraya para saklamışlar arkadaşlar. Ben hemen gideyim de beni görmesinler. Şöyle biz de biraz mutlu olalım. Biz de bir üstümüzü değiştirelim arkadaşlar, değil mi? Şöyle. Hangisini yapsak arkadaşlar? Arkadaşlar acaba hangisini yapsak? Arkadaşlar artık tipim böyle bir şey oldu. Böyle bir şey yaptım. Kendime araba almayı düşünüyorum. Yani ondan dolayı bir tane motor aldım ama araba da almayı bir gün düşünüyorum.
Evet arkadaşlar. Burada bir tane ev var. Bir saniye. Aa arkadaşlar buradaki kulübe şeydi. Ben fakirdim o zamanlar. Buradaki kulübe fakir yeriydi. Burası bir şey olmuş ya. Güncellenmiş galiba. Biz de motorla oraya öyle girmeyelim suya. Bir saniye hocam. ATV alsaydım keşke ben ya. Neyse aldık bir kere bunu da. Suyunu da yükseltelim. Önle kaldıralım ama düşmeyelim. Dikkat ondan indirelim şu an. Dur bir saniye, bu yoktu arkadaşlar. Ha aynıymış ya. Şöyle hocam. Motorumuzu da park edelim. Sonra ben de bir içeri girip. Arkadaşlar yıllardır burada olduğum için gizli bir yer biliyorum. Orada burayı ben soyunma odası yaptım. Ondan dolayı arkadaşlar orada soyunacağız. Yani üstümüzü giyeceğiz. Ve tipimizi de değiştireceğiz. Şöyle sobamızı da yakalım. Geldiğimde de bir yemek falan almaya giderim yani. Arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir üstümüzü giyelim. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, sonra da şuradan gelip bunu alalım. Tamam arkadaşlar. Tipimiz böyle oldu. Şimdi gidelim. Ve markete gidelim. Arkadaşlar hala birazcık param var ama ben kendime ev almayı düşünüyorum. Ondan dolayı gidip birazcık kendime şey alayım. Bu arada bunun eğitimini aldım, yoksa ben böyle direkt yapamam. Arkadaşlar metrobüs varmış şurada, metro muydu? Metrobüs müydü hatırlamıyorum. Ah, yanlışlıkla çarptık motoru ya. Motorla mı gitsem ya? Yok hocam, oraya kadar motor ben taşıttırırım. Ne de olsa param var. Evet, şuraya park ettik. Bir saniye kilitleyelim aracı. Tam kilitledik arkadaşlar. Metrobüsün ışığını kapatmışlar çocuklar. Şöyle binelim, gidelim, şuraya oturalım. Bu nasıl bir oturuş hocam ya? Evet arkadaşlar, şimdi şehre gidelim.
Şimdi şehire geldik. Şuradan bir gidelim. İlk önce bir markete gidelim değil mi? Ben taşıttırmıştım arkadaşlar motoru buraya. Şöyle. Aa bak orada bir saniye evim yanıyor, bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar şimdi hemen gideceğim. Banka soyulmuş. Ev yanıyor. Hocam ne oluyor? Hiç kimse de yok. Tabela var mı bari bir yerde? Bir saniye, şurada bir not bırakmışlar. Okuyalım bakalım. Notumuzu bir elimize alabilsek. Okuyacağız da. Şöyle bakalım. İstediğinizi alabilirsiniz. Ben yokum. İyi günler. Dikkat edin kendinize. Arkadaşlar yani bir nevi burası gitmiş. Bir saniye tamir ettiler 2 dakikada. Neyse arkadaşlar. Şuradan bunlardan falan alalım. Pizza falan alalım. Bunlardan da alalım. Sonra şunu açalım. Şuradan birazcık da dondurma alalım. Bir de içecek alalım. Coca-Cola İsrail'in. Kapat. Ya alma alma. Kapat ha. Biraz su alalım. Ay meyve suyuydu onlar ya. Biraz süt alalım, içeriz. Tamam. Şimdi birazcık da su alalım, içeriz. Bir ablamız geldi. Ben kaçayım şöyle. Çünkü teyzeler çok kötü olur yani. Biz de şuraya gidelim ve hesabı ödeyelim. Ablacığım sen kasiyer misin? Nesin? Neyse hocam ben buraya parasını bırakayım bir saniye. Şöyle. Nereye koyuyoruz bu parayı? Ablacığım bir çekilir misin lütfen, kasiyer değilsin. Arkadaşlar ben kredi kartı kullanmaya başladım. Yani ondan dolayı kredi kartı geçireceğim. Evet. Ödedim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Ablacığım iner misin? Ablacığım beni bir salar mısın? Arkadaşlar bindiğimizden kaçacağız. Ne oldu?
Tozumu alırsın anca. Arkadaşlar hemen gidelim. Şurada parti mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ben de katılmak istiyorum yani. Gidip bir soralım ben de katılabilir miyim diye. Adam ters yoldaydı az önce. Burası arkadaşlar çünkü böyle gidiyor. Şurası şöyle gidiyor. Abi bir saniye bak, burayı alabiliyormuşum. Alayım. Arkadaşlar ev alacaktık ya. Ben bu evi düşünüyorum. Şu evi. Arkadaşlar kız alıyor. Yani yapabileceğim bir şey yok hocam. Ağlıyorsan ağlıyorsun yani. Sen de ağlamasaydın. Şöyle arkadaşlar gidelim. Şöyle park edelim ki çıkarken zor olmasın. Tamam şimdi şunu kapatalım. Şu kız da yine ağlarsa yani benim suçum değil. Bir saniye, ben niye motoru bıraktım? Oraya kadar ben neyle gideceğim acaba? Bir saniye abi. Bu nasıl bir sestir ya? Bir saniye, giriş ücreti mi var bunun? Arkadaşlar giriş ücreti mi var ya? Bir saniye. Hocam burası neresi görüyorsunuz mu? <laughs> Galiba burası belediye yeriydi. Hocam siz ne yapıyorsunuz belediye yerinde? Adam yere yatmış ateş ediyor. Hocam senin benimle derdin ne? Sen niye beni öldürüyorsun? Bak, motorum da orada kaldı. Zaten bu sese ben niye gideyim bir daha? Ara, ha müzikten çalıyormuş abi. Şöyle aç kapıyı. Evet arkadaşlar, burada video bitti. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.